Evet, merhabalar arkadaşlar. Bu seride size kağıt oyunlarıyla ilgili hem nasıl yapılacağını göstereceğim. Bir sonraki videoda eğer istek gelirse kağıt oyunlarının içindeki matematik sırrını size açıklayacağım. Her şeyin bir matematiği olduğu gibi bu kağıt oyunlarında matematiği var. Önce ilk oyunumda 21 tane kağıt alacağım. 6, 9, 12, 15, 18, 21. 21 tane kağıdın hangisi olduğu hiç önemli değil. İstediğiniz yerden 21 tane kart seçebilirsiniz. Şimdi bunları üçerli dizeceğim arkadaşlar. Toplamda 7 tane sıra olacak. Evet, kardeşim Erhan bana bu oyunda yardımcı olacak. Erhan şimdi ben hangi kart hangi sırada olduğunu söyleyecek. Samet de çekim yapıyor. Erkan da seyirci olarak izliyor. Şimdi arkadaşlar Erhan'dan bir kart seçmesini isteyeceğim ve de o seçtiği kartı bana göstermeyecek ve de yazacak. Şu anda ben görmüyorum. Benim ondan tek istediğim kartın birinci sırada mı, ikinci sırada mı, üçüncü sırada mı olduğunu bana söylemesi yeterli.
Üçüncü sırada.
Üçüncü sırada dedi arkadaşlar. Ben hangisi olduğunu söylemedim. Evet. Görüyorsunuz. Sadece bana söyleyeceği kartın kaçıncı sırada olacağı. Hızlı bir şekilde yine kartlarımızı size diziyorum arkadaşlar. Bakın. Evet Erhan, kaçıncı sırada?
İkinci sıra.
İkinci sırada dedi. İkinci sırada kartımı aldım. Ve şimdi size Erhan'ın yazdığı kartın hangi kart olduğunu artık bu aşamada söyleyeceğim. Siz de sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Evet. Şimdi Erhan hangi sırada olduğunu bana söyle.
İkinci sıra.
İkinci sıra dedi. Ben Erhan'ın ikinci sıradaki kartının küçük bir işlemle bu olduğunu evet gösteriyorum. Karo As. Erdoğan Hoca Mat Club size her şeyin bir matematiği olduğunu gösterecek. Eğer yorumlarda bu işin sırrı nedir diye merak ediyorsanız bir sonraki videoda çekip göstereceğim.